A şehrinden B şehrine 50 km bölü saat hızla gidip hiç beklemeden B şehrinden A şehrine 100 km bölü saat hızla dönen bir aracın gidiş dönüşteki ortalama hızı kaçtır? Bu türden sorularda ilk aklımıza gelen ne yazık ki aritmetik ortalamadır ve genellikle 50 artı 100, 150, 2'ye bölürüz, 75 ortalama hızdır şeklinde cevap veririz. Oysa ki yanlış cevap vermiş oluruz çünkü bu sorular aritmetik ortalama ile değil harmonik ortalama ile çözülür. Harmonik ortalama ile çözmeden önce hız problemlerinde çözdüğümüz gibi öncelikle çözmek istiyorum. Ardından harmonik ortalamayla da kısa yoldan nasıl çözüldüğünü sizlere göstermek istiyorum. Evet, şekilde görüldüğü gibi A'dan B'ye 50 km bölü saat hızla gidiyor ve T1 saatte gitmiş olsun. B'den A'ya da 100 km bölü saat hızla dönüyor. Bu da T2 saatte olmuş olsun. Bizim bildiğimiz hız formülümüz hız eşittir yol bölü zamandır. Evet, bu formülü kullanarak sorumuzu çözümleyeceğiz. A ve B arasına x kilometre diyelim. Sonuçta A'dan B'ye giderken de x kilometre yol gidecek. B'den A'ya dönerken de x kilometre yol gidecek. Öncelikle birinci hızımıza göre işlem yapalım. Birinci hızımız 50 kilometre bölü saatti. 50 kilometre bölü saate göre yapacağım arkadaşlar. Şuradan öncelikle x'i çekelim. X buradan içler dışlar çarpımından hız çarpı zamandır. Şimdi 50'ye göre hesapladığımız zaman yine alınan yol x kilometre, x eşittir 50 çarpı zamanımız t1, 50 çarpı t1'dir. B'den A'ya geri dönüş yaparken ise yine x kilometre yol alacak ama bu sefer hızımız 100, zamanımız da t2 olsun demiştik. 100 çarpı t2'dir. Buradan x hem 50 t1'e hem de 100 t2'ye eşittir. İkisinde de t1 ve t2'yi çekelim. T1 x bölü 50 olur. T2 ise x bölü 100 olur. Şimdi ortalama hızı hesaplarken bildiğimiz gibi formülümüz toplam yol bölü toplam zamandır. Hemen yazalım. Evet, toplam yolumuz A'dan B'ye giderken x kilometre artı B'den A'ya giderken de x kilometre, yani x artı x 2x kadardır. Toplam zamanımız ise arkadaşlar t1 artı t2 kadardır. Bunları da burada yerine koyalım. 2x bölü t1'imiz x bölü 50 bulmuştuk. X bölü 50 yazıyorum. T2'yi de x bölü 100 bulmuştuk. Hemen yerine yazıyorum. Buradan sonrası normal işlem yapımı arkadaşlar. Bunu 2 ile bunu 1 ile genişletelim. Direkt paydamız 3x bölü 100 olur. Buradan daha düzenli hale getirirsek 2x çarpı 100 bölü 3x'ten x'lerimiz gider. 200 bölü 3. Bunun da 66.6 olduğunu görürüz. Yani V ortalamamız neymiş? 66.6'ymış. Buraya kadar arkadaşlar aslında bildiğimiz hız zaman sorularının çözümüyle yaptık. Şimdi bir de bunu harmonik ortalamayla nasıl pratik bir şekilde yapabileceğimizi görelim. Harmonik ortalama kuralımız gereği burada basit seriler için olan harmonik ortalama yapacağız. N bölü 1 bölü x1 artı 1 bölü x2. N yerine kaç tane değerimiz var? 2 tane hız değerimiz var. Biri 50, biri 100. Yani 2 yazacağız. X1 yerine 50'yi, x2 yerine de 100'ü yazacağız. 2 bölü 1 bölü 50 artı 1 bölü 100. Direkt buradan paydalarımızı eşitleme işlemini yapacağız. Hemen 3 bölü 100 2 çarpı 100 bölü 3'ten aynı şekilde 66.6 olduğunu pratik bir şekilde görmüş oluruz. Kısaca arkadaşlar, demek ki bu türden soruları gördüğümüzde aritmetik ortalama değil harmonik ortalama olduğunu anlıyoruz. Yani kesinlikle toplayıp ikiye bölme işlemini yapmıyoruz. Ortalama hızımızı ister hız zaman problemiyle uzun uzun çözerek, istersek de harmonik ortalama formülüyle pratik yoldan çözerek 66.6 olarak buluyoruz.